Kemanın akordu tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Bakın Balıkesir'in en güzel yeriydi Çamlık bizim çocukluğumuzda. Diğer aileler bilir. Ama Çamlık unutuldu. Bizim sayemizde bu otları temizledik. O yüzden belediyemize teşekkür ediyoruz. Şimdi birinci uçurtma şenliğimizin ilk yarışması çuval yarışmasında büyükler yarışacak. Daha sonra da minikler. Hazır mıyız? 1, 2, 3 başlayın bakalım. Hadi bakalım. Evet, buraya kadar geliyoruz. Aferin kızlar kök sektiriyor. Evet, çabuk. Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Evet, birinci olan bu kardeşimiz. Tebrik ederim, çok güzel. Çok güzel yarıştın. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun? 42. Melek Hanım, oradaki 42 numara siyah bir ayakkabı olması lazım. Onu alalım. Onu alalım. Poşetimiz var. Poşetimize koyalım. Evet arkadaşlar. Bir kere bu cesareti gösterip yarışan kardeşlerimizi bir alkışlayalım hep beraber, değil mi? Medeni cesaret Jup'tan çok güzel bir...
Osman Bey'in yanına tanıt kendini.
Hadi bakalım Melek, çoksa beyaz çuvallarımızı alalım oradan. Beyaz çuvallarımız var. Hazır mıyız? Minikler buraya kadar gelin bakalım. Hazır mıyız? Dur bakalım. Ama çocuklar, siz çok yetişkinsiniz. Bunları yarıştıralım lütfen. Minikler yarışsın lütfen. Siz yumurtayla yarıştıralım. Minikler varsa gelsin, evet. Minikler, ekseriyetle sarı çuvallara. Güzel kız sarı çuvala gir. Olmazsa onlara gireceğiz. Hazır mıyız? Buraya kadar gelebilirsiniz. Gelelim, rahat edin. Evet. Şimdi miniklere bir torpil. Minikler sadece karşıya kadar gidecekler. Çocuklar, sadece karşıda yarışmamız bitecek. Yarışmayı bitirene çok güzel bir spor ayakkabı. Tamam mı? Hazır mıyız? Hadi 1, 2, 3. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim geliyor? Hakim, hakim, hakim. Evet. Bu mu birinci geldi? Tebrik ederim. Gel bakalım. Gel. Adın soyadın ne?
Tamam.
Nerede okuyorsun?
Ali Şuri İlköğretim Okulu.
Ali Şuri sanıyorum birinci buydu. Ersagun'a çok güzel bir spor ayakkabısı verelim. Ersagun, bak bakalım hangisini beğeneceksin, o senin olsun orada. Bak bakalım Ersagun.
Hadi bakalım, iyi günlerde kullan. Poşet verelim onlara varsa. Ertuğrul beğendin mi?
Güzel.
Ya ben giysem onu. <laughs> Hadi bakalım. Hadi Ertuğrul, tebrik ederim. Evet. Çuval yarışmasını böylece bitirdik. Çuvallarımızı alalım. Çok güzel. Esasında minik kardeşlerimizin hepsi güzel. Minik kardeşlerimize ve yetişkinlerimize bu güzel yarışmalarından dolayı, bu güzel yarışmalarındaki medeni cesaretlerinden dolayı biz az sonra aşçımız gelecek, pilavlarımızı, ayranlarımızı afiyetle yiyeceğiz. Onlara armağan. Bakın bir tane daha gidiyor. Koşuyor. Gel bakalım. Adın ne? Adın ne?
Ahmet.
Yarışıyor musun Ahmet? Hadi bakalım, zıpla bakalım Ahmet. Evet, Ahmet gidiyor. Ahmet, Ahmet vurursa gol olur. Ahmet vurdu gol. Hadi bakalım. Ahmet'e bir armağan, kırmızı beyaz Balıkesirspor. Ahmet. Ahmet torpil geldi. Ahmet. İstersen ben giyeyim. Sen giy. Tamam. Sen mi giyeceksin ben mi?
Ne?
Hadi bakalım Ahmet. Tebrik ederim. Evet, şimdi yumurta. 10 kişi istiyorum. Yumurtamızı ağzımıza alacağız. Düşürmeden karşıya götüreceğiz ve getireceğiz. Evet, kaşıkları alalım. Kaşıkları, bir dakika çocuklar, bir dakika, herkes birer kaşık alsın. Yetişkinler ve çocuklar. Vallahi aile faciasına neden olacağız. Hanımıyla beyi yarışmaya katılacak. Balıkesir 1. Uçurtma Şenliği'nde yumurtadan. Yumurtaları alıyoruz, ağzımıza koyuyoruz, ağzımıza. Çocuklar daha sonra, çocuklar bir kere verin bakalım siz. Ha? Evet. Yetişkinler daha sonra minikler. Kaşık, küçükler kaşıkları verin. Küçükler kaşıkları verin. Küçükler kaşıkları alalım. Verelim lütfen. Bakın koyalım, koyalım onları. Evet. Kaşığı olanlar. Siz daha sonra durun bakalım. Sen onları koyalım buraya. Biraz sonra yine yarışacağız. Evet. Biraz ayrılın ama şöyle biraz aşağı doğru gelin. Bitti. Elendin abi. Abi elendin, penaltı. Hadi abi. Hadi. Evet. Arkadaşlar. Karşıya gidiyoruz. Melek Hanım oradan bakıyorsunuz. Kırmızı çizgiden dönüyoruz. Buraya kadar geliyoruz. O yüzden lütfen çok yavaş gidelim. Dikkatli gidelim. Yumurta sizi sarartmasın. Hazır mıyız? Müziği açalım iyi bir ses.
1, 2, 3. Oynamak serbest. Evet. Dokunma yok. Dokunma yok. Evet. Evet gidiyor. Çok güzel. Döndük. Dönüyoruz kırmızı çizgiden. Evet geç kaldık gitti. Evet. Kızlar beyleri yeniyor. Kızlar mı beyler mi? Kız, evet. Tebrik ederim. Yumurtayı alalım. Yumurtayı alalım. Kaşıkları alalım. Yumurtalar gelsin. Şimdi minikler alsın. Minikler, minikler. Az sonra ödülünü vereceğiz. Minikler. Minikler. Bir tane yumurta var. Bir tane, evet. Kaşığı olan başka yumurtamız yok. Başka yumurtamız yok. Ama minikler dedik. Minikler dedik. Miniklere verelim. Bir dakika minikler. Seninkini de alalım. Minikler dedik ama değil mi? Evet minikler al bakalım. Al bakalım. Al yumurta. Sen de al. Evet. Az sonra ödülümüzü vereceğiz. Dereceye giren arkadaşım gel. Evet. Seni tanıyalım.
Sedat Çoban.
Eşin gelsin. Ayşe Hanım. Şimdi sizi eşinizle birlikte Hisar içi köfteye Köfteci Ahmet'e götürüyorum. Bir yoğurtlu kebap ikinize. Nasıl? Biraz sonra kartınızı vereceğim. Minikler hazır mıyız? Biraz açılalım ama. Biraz şöyle açılalım. Açılalım. Çarpmayalım. Evet o öyle tutsun. Tamam o kabul. Evet. Burada yarışmamız bitecek minikler. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Evet. Hadi bakalım. Hadi kırmızı çizgide bitiyor. Hadi gitti. Evet. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Adın soyadın ne? Kaça gidiyoruz? Nasıl yumurta? Sen de geldin. Kaçıncı geldin?
İkinci.
İkinci. Sen de mi ödül istiyorsun?
Evet.
Eyvah. Eyvah yandık. Bakalım gelin bakalım böyle.
Gel gel.
Bakalım kaç numara giyiyoruz? 31 32. Bak bakalım 31 32. 30 olur mu? O var. Ona bakalım. Bu kaç? 28. Hadi ona al. Biri de ona verdik.
Ben de arkadaşıma moral ödül istiyorum ya.
<laughs>
Bir şey yok kızlar.
Evet. Şimdi yumurta yarışmamızı bitirdik. Az sonra arkadaşımıza eşiyle birlikte Hisar içi köfteden yoğurtlu kebap. Tebrik ediyorum. Şunları alalım. Yumurtaları alabilir. Sen de mi yarışacaksın? Seni tanıyalım. Ağzına al bakalım. Dur bakalım. Hadi iki başka yumurta var mı sağlam?
Gel bakalım, getirelim onu. Hadi son bir yarışma daha. Yumurta hoşumuza gitti. Gelin. Tamam, vereceğiz. Şunu alalım, oğlumuza verelim. Kaşık fazla. Hadi bakalım. Fazla yumurta, kaşık kalmadı. Evet. Evet, bitti. Yumurta bitti. Son yarışma. Son. Minikler arası final. Minikler arası final. Tamam, bir dakika bakalım. Sen dur. Sen dur annenin yanında. Dur. Hazır mıyız? Bir dakika şöyle açılalım. Açılalım. Kırmızı çizgiye bakın. Kırmızı çizgiye. Yakışıklı. Ama sen çok büyüksün kız. Eyvah. Şimdi çocuklar, bu yarışmanın birincisi kim olursa olsun ailesiyle bir fuarda Metropol Kır Bahçesi'nde önünüze büyük bir meyve gelecek. Meşrubatlar ve meyveler hepsi bizden. Kabul mü? Evet. Hazırsak şimdi kırmızı çizgiye kadar gidelim. Hazır mıyız? 1, 2, 3 başladık bakalım. Bırak, elle dokunma yok. Elle dokunuyorsunuz. <laughs> Abi gitti. Bakın bak geliyor. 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 En nizami buydu. Gel bakalım, aferin. Tebrik ederim. Adın ne?
Yasin.
Yasin, en düzenli koşan sendin Yasin. Ablan da kazandı, sen de kazandın. Evet, bizi iflas ettirdin o zaman. Hadi ben biraz sonra kartınızı veriyorum. Ailenizle bir fuara Metropol Kır Bahçesi'ne, Cengiz Topel'in oraya gideceksiniz. Hep beraber yiyip içeceksiniz. Kabul mü? Tamam. Melek, başka hediyemiz var mı? Yok. Hadi bakalım bunları alalım. Tebrik ederim. Onların kartlarını vereceğiz. Şimdi bunları buraya kadar getirdik. Biraz sonra pilavlarımız gelecek ve şimdi ayağına güvenenler penaltıya gelecekler. Çuvallarımızla bir kale yapalım bakalım.